İyi günler çocuklarım ve velilerim. Birinci sınıflar matematik dersindeyiz. Üçüncü bölüme geldik artık ve burada geometrik cisimler ve şekiller üzerinde duracağız. Cisimlerin özelliklerine göre sınıflandıralım. Birlikte yapalımla başlıyoruz. Resimdeki çocuklar ne yaptıklarını anlatalım diyor. Kendileri tek tek konuşuyor çocuklar ve burada yapılmış. Sırayla devam edelim. Benim önümdeki oyuncakların köşeleri yok. Düz yüzleri var. Yuvarlanabilirler de diyor. Bak bu kızımız söylüyor. Önünde bir silindirler var. Ne yapıyor? Yuvarlanabilir diyor. Düz yüzü olanları üst üste koyabiliriz diyor. Yani birer tane yüzleri dahi düz olsa üst üste koyabiliriz diyor. Gördüğünüz gibi. Bu çocuğumuzda ise benim önümdeki oyuncakların köşeleri ve düz yüzleri var diyor. Köşeleri ve düz yüzleri var. Gördüğünüz gibi kareden ve prizmalardan oluşmuş. Bu oyuncakların düz yüzleri ve köşeleri yok. Dikkat ediyor musunuz? Önemli olan zaten bu bilgiler. Yuvarlanabilirler. Bunlar da kürelerden oluşmuş. Düz yüzleri ve köşeleri yok. Bunlar önemli. Bunları soruyorlar sınavlarda zaten. Çocuklar düz yüzü olan oyuncakları üst üste koyarak bir yapı oluşturdular. Düz yüzü olmayan oyuncakları üst üste koyamadılar. Neden üst üste koyamadıklarını açıklayalım. Şimdi neden üst üste koyamadılar? Çünkü bunlar bakın üst üste durmazlar. Çünkü top şeklindeler. Hepsi yuvarlanıp gitmişlerdir. Diğerleri ise üst üste konulabilen şekillerden oluşuyor diyoruz ve devam ediyoruz. Hemen sıra sizde kısmına gelmiş. Burada nesneleri benzedikleri geometrik cisimler ile eşleştiriniz diyor. Bakın burada bir buzdolabı var. Buzdolabı kare prizmaya benziyor. Daha sonra öğreneceksiniz. En altta bunu kendisi yapmış. Burada küp var. Bakın küp şeklinde. Sonra burada bir çadır var. Ne yapıyor? Üçgen prizmasına gösteriyor. Sonra bir de burada silindir var. Silindire benzer. Evet ve silindirle eşleştirilmiş durumda. Bunları bu şekilde yaptırırsınız ve anlatabilirsiniz çocuklarınıza. Sonra ikinci soruya geldik. Nesneler uygun özellikleri kutularla eşleştiriniz. Eşlediğiniz kutu ile aynı renge boyayınız diyor. Şimdi bir tanesini kendisi yapmış. Mesela burada iki kısım ayırmış. Yuvarlanabilen nesneler, köşesi ve düz yüzü olan nesneler. Şimdi yuvarlanabilenlerden başlıyoruz öncelikle. Bakın top yuvarlanabilir. Okula götürmüşüz. Sonra bu pil yuvarlanabilir. Silindir şeklinde yine yuvarlanabilirlere götürmüşüz. Bir de portakal var. Portakalda ne yapmışım? Yuvarlanabilirlere götürmüşüm. Diğerleri de zaten düz köşeleri var. Bakın bunun düz köşeleri var. Üst üste konan bunun bu kısmı düz. Yine üstüne konulabilir. Burası da peynir zaten. Peynir de gördüğünüz gibi aynı şekilde koyabilirsiniz. Düz köşesi ve düz yüzü olan nesneler diye ayırıyoruz. Sadece burada bunun köşesi yok. Onun için o aslında ayrı ama yuvarlanabilir. Bunu da en iyisi biz yuvarlanabilire götürelim. Davulu yuvarlanabilire götürelim diyorum.
Şimdi devam etmiş. Başak bazı nesneleri kullanarak aşağıdaki yapıyı oluşturdu. Siz de istediğiniz nesneleri kullanarak farklı yapılar oluşturursunuz. Bunu zaten daha önce Legolarla ne yapıyordu? Bunu yapabiliyordunuz. Mesela bir tren oluşturmuş. Mesela burada bir küre var. Sonra burada böyle küreye benzer tekerlek şeklinde olmuş. Burada silindir var. Burada kare var. Burada tekrar dikdörtgen prizması var. Bunlarla ne yapılmış? Böyle bir şekil oluşturmuş. Burada isimlerini söylettirirseniz yeterlidir çocuk için. Şimdi 4 aşağıdaki cisimlerin bir yüzü olarak kullanılan şekilleri çizilmiştir diyor. Yani bunlardan diyor hani daha önce yapıyorduk. Bir tarafını boyayıp da deftere baskı yaptığımızı düşünürseniz hangi şekil oluşturur? Mesela buradaki küpün bir yüzünü boyayıp bastığımız zaman kareyi oluşturduğunu göreceğiz. Buradaki bu şeklin bir yüzünü boyaysak üçgen oluşturduğunu, buradaki bu yeşilin bir yüzünü boyayıp yani şu yüzünü boyarsak dikdörtgen oluşturduğunu, silindirin de üst yüzünü boyarsak böyle çember oluşturduğunu görmüş oluruz diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.